Arkadaşlar merhaba. Balon Kafa'nın videosuna hoş geldiniz. Bu bölümde tarlayı yapacağız biliyorsunuz. Balon kafa yüzünden boşu boşuna 1000 elmas verdiğimiz tarlayı ekeceğiz şimdi. Çünkü parasını çıkartmamız lazım. Balon kafa aşağıdan söylenip duruyor. Siz de arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi, Balon Kafa'nın kanalına abone olmayı, bir de yorum atmayı unutmayın. Hemen Balon Kafa'nın yanına doğru gidelim. Bak bana ateş etti, gördünüz mü? Buna iyilik yaramaz. Sana var ya müstahak müstahak. O kadar beklemek müstahak. Bir sürü gittim. Çok güzel çapa aldım. Bir de kürek aldım. Balon kafaya dedim ki sen de kıyafetleri falan ayarla. Bakalım inşallah düzgün şeyler almıştır. Bakalım neredesin sen? Bak ya. La sen ne yapıyorsun orada? Bak kendine güzel kıyafetler aldın değil mi? Bana aldın mı? Aldın ya, geldi. Tamam gel. Gel gel, bekliyorum. Bekliyorum. Ver bakalım. Ver bakalım kıyafetleri. Ben de sana var ya çok efsane künekle kazna aldım. Bak bunu aldım. Bunu aldım bir de. Çok ucuz aldım. İnşallah düzgün bir şey almışındır. Bakayım. Bunlar ne? İkinci el temiz giymiş ama. Ya köylülerden gitmiş kıyafet almış arkadaşlar ya. Şu tipime baksanıza. Sen niye kendine böyle aldın he? Ağ gibi giymişsin. Bana bak vereceksin. Bana ne? Güzel oldun ya, Süleyman sever seni. Ya o kel zaten var ya sinirimi bozuyor. Senin yüzünden ekstradan elmas verdik buraya. 1100 elmas, bir de artı 1000 elmas, 2100 elmas ya. Dene ya, gelir şimdi. Gelse zaten iki şey sözüm var ona. Tarlayı nasıl su yapacağız? Dur bekle bak ben ayarlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8. Aha da burası. Tamam mı? Şöyle bırakacağız. Kunak yerden aldık ya senin yüzünden. Ya ne alaka ya? Sen şimdi çapayla bunu çevir aynen. Sen böyle yap. 2, 4, 6, 8. Bir de buraya bir tane. Tamam. 8 blok 8 blok aralıklarla bırakalım. Kel Süleyman gelmeden ekmeye başlayalım ya. Ya Süleyman da çok iyi ya. Yok be, kelin teki dolandırdı la bizi senin yüzünden. 2, 4, 6. Lan yine unuttum var ya. Deme öyle ya. Yalan mı söyleyeceğim balon kafa? 4, 6, 8. İyi adam. Yok be, kelin teki değil ya. Yok, iyi bir adam.
Gel, evet anlat lan, yüzüme karşı söyle bakayım hadi. Konuş lan konuş.
Süleyman abi öyle demedim ya. Şimdi yok yok gelme gelme Süleyman abi, işimiz var işimiz var.
Gel gel bak sana ne yapacağım gel.
Yok yok gelmem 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 gelmem, dövüyor dövüyor. Tamam <laughs> oh, tamam Süleyman abi bırak be. Allah Allah. Eli de ağır, şuna bak. İyi vur Süleyman diyor, bak bak. Sen kimin tarafını tutuyorsun be? Şuna bak. Allah Allah, git tarlayı yap sen. Dur bakayım 2, 4, 6, bak bir de sen vurma. Süleyman abi tamam tamam özür dilerim ya, özür dilerim.
Bana bak lan, sabahtır uğraşıyorum. 2200 elmas vereceksiniz lan buraya.
Ya tohum almadım ki. Tamam ya vereceğiz. Tamam tamam vereceğiz. 2200'ün 1000 elmasını sen şeyden vereceksin. Neydi ismi? Necmi'den alacaksın ha. Biz vermeyeceğiz. 1200 elmas vereceğiz sana.
Tamam işte o abi. Diğerini ver hadi çabuk.
Tamam dükkanda Süleyman abi. Bak beni bayılttı. Süleyman'a bir el atsana ya. Lan Süleyman abi ne yapıyorsun?
Ha bir şey yok bir şey yok, bekle bakıyoruz işte.
Ya bakma bakma, Allah Allah. Tamam kaldırma sen Süleyman abi. Aa şuna bak ya.
Lan bir gel bakayım lan sen gel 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 gel. Ulan bu kıyafetler bana bir tanıdık geliyor ha. Şişt, bana bak. Nereden aldın bunları?
Allah'ım tahmin ettiğim şey olmasın ne olur ya.
Süleyman abi bunlar özel dikim be.
He, lan bana tanıdık geldi ya. Tamam dükkanın orada bekliyorum. Hadi hadi çabuk getirin getirin. Tapuyu vereceğim size hadi.
Tamam dur şurayı sulayalım da. 2 dakika vereceğiz sana. 4, 5, 6, 7, 8. Tapuyu alalım vazgeçeriz. Yok yok vazgeçmez de. Bizim gibi 2 tane şapşala 2000 elması satmış. Niye vazgeçsin ki? Bir de buraya bir tane bırakacağız. Değil mi? 2, 4, 6, 8, 2, 4. Bak la vurma. 2, 4, 6, 8. Galiba burayı yetişmedi ama. Dur bakalım. Yetişir herhalde ya. Bakalım bir. Bence yetişmedi. Balon kafa hep senin yüzünden be. Tamam burayı yapsam galiba yetişti. Tamam böyle iyi böyle iyi. Yap bakalım. Oldu be oldu işte bak buralar açıldı. Ya bunlar bir dakika. 1, 2, 3, 4. Üf ya burayı bir tane bırakmak lazım. Tamam dur şöyle bırakayım. Yetişmedi be. Neyse arkadaşlar şimdilik böyle bırakacağız. Şu köşeleri yetişiyor mu tam olarak bilmiyorum. Ölçmedik. Bakalım bir. Şu anlık bir sıkıntı olmadı. Tamam devam. Açabiliriz böyle. Şimdi Süleyman abiden tapuyu almaya gideceğiz. Buraya da ekmek için manavdan böyle tohum yapabileceğimiz meyve, sebze vesaire almamız lazım. Ama yani neden aldığımızı söylemeyeceğiz. Tarlaya ekeceğimizi söylersek satmaz bize. Yoruldun mu? Tamam gerisini ben yaparım dur. Zaten az kalmış. <laughs> Harbiden hepsini balon kafaya yaptırdım. İlk defa çalıştı be. Hadi bakalım. Bu terslikte bir işlik var bakalım. İnşallah tarlada bir sıkıntı çıkmaz. Bak buraya şöyle bıraksam. Yok olmuyormuş. Yine alacağız buradan. Ya boşuna su koydun, yağmur yağar birazdan. Yok be bu havada yağmaz. İmkansız yağması. Ben köye doğru gideyim derken harbiden yağmur yağdı. Neyse bereket bereket. Şon ağızlı. Hadi ya burada bir tane şom ağızlı varsa o da sensin ama. Neyse. Aa tamam ateş etme hemen ya. Baksana mermileri beleşten topluyor sanki. Süleyman abinin yanına doğru gidelim. Şu paramızı verelim de tapumuzu alalım. Allah. Ana yıldırım falan düşüyor şuna bak. Süleyman abi. Dükkana gel. Neredesin ki ya? Neyse 1200 elmas istemişti değil mi? Şimdi bizim burada elmasları ayırmıştık. 19 tane elmas versek yeterli. Şimdi şunları bir alayım ben envanterime. Bir tane sandık yapalım. Süleyman abiye vereceğiz. Sonra bunu da şuraya bırakalım. Tamam. Tamam. Süleyman abi gelince buradan vereceğiz balon kafa, tamam mı? Kaç elmas say. Tamam işte şey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam 1200 tane. Buradaki bütün sandıklardaki elmasları vereceğiz bak ya. Süleyman kokusunu aldı galiba. Ya yok yok öyle değil Süleyman abi. Ödeme hazır. Tapuyu alabilir miyiz?
Ha, alırsın alırsın. Bekle ilk önce sayacağım. Bekle bekle.
Tamam say işte bak ben de bakıyorum he. Aynı işte. Yeterince bak balon kafa niye vuruyorsun? Ya çık oradan çık. Oldu mu? Tam mı?
Tamam lan tamam. Şş, bana bak. Lan al şu tapuyu. Şunu taşımamı yardım etsene be.
Süleyman abi onu da bana taşırtıyorsun ya. Of. Et ne ya, alırım bak birazını. Ne tarafa doğru gidelim Süleyman abi? Baksanıza ne tarafa doğru gidiyor. Allah Allah. Ya Süleyman abi ne tarafa doğru götüreceğim? Ya bilerek uzun yoldan götürüyor, görüyor musunuz? Bankanın oraya gideceğiz. Uzun yoldan götürüyor ya.
Taşı lan taşı hadi hadi. <laughs>
Bu arada senin sayende tarla aldık he. Haberin olsun.
Lan nasıl olabilir lan bu?
Aldık işte aldık, yapacak bir şey yok. Gidelim bankanın oraya doğru arkadaşlar.
Üf, yoruldum be. Aa, sağ ol ya, sağ ol sağ ol. Vallahi çok iyi yaptın, açtın Süleyman abi, yardımcı oldun. Öldüm ben burada yorgunluktan.
Tamam tamam. Şş, bana bak. Hadi kaybol. Bunların hepsini bankaya yatıracağım. Hadi hani uza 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 uza.
Tamam tamam gidiyorum ya. Niyazi abinin yerine gitmiş bu da. Ah ah Niyazi abi diyor. Şimdi arkadaşlar gideceğiz, tarlayı ekeceğiz. Tabii ki değişik değişik tohumlar bulmamız lazım. Biliyorsunuz çok enteresan böyle tarifler falan bulmuştuk. Onların tohumlarını bulacağız bir sonraki bölümde. Balon kafayla seyahate çıkarız. Lahananı vesaire tohumunu çıkartabilecek miyiz? Soğan var burada. Şimdi bunları crafting table'a böyle koyduğumuzda bunları direkt ekebiliyor muyuz acaba? Aha, domates tohumu. Tamam, 64 tane aldık. Lahana yaprağı ekilir mi ki? Şimdi domatesleri ekelim arkadaşlar. Şöyle bakalım ne kadar olacak. Ters maske ekliyor. Ekiyorum zaten. Dur bekle. Şuraya kadar ektim, tamam mı? Şöyle domates tohumlarımız hali hazırda vardı zaten. İyicene bastır. Ya iyicene bastırırsam çıkmaz topraktan. Çürür o zaman. Yavaş yani, narin narin ekeceksin bunları, tamam mı? Sen ne anlayacaksın ya? Ya bak ben var ya tarlada böyle efsane şeyler yapıyorum ya. Aa, soğanlar da ekiliyormuş. Ben o kadar havuç büyüttüm, sen ne anlarsın? He he, aynen aynen, tabi tabi. En iyi sen anlarsın. Böyle karışık bir şekilde ekelim diyecektim de bak zıplama tarlada. Kafana şu kürekle vururum. Bir tane bak böyle tınk diye vururum he. Akıllı dur. Ekilmesi gereken bazı şeyler daha var. Aha. Lan Hüsam. Hüsam gitme lan, gitme, dur dur.
Abi tarlada zıplayın daha çabuk büyür.
Hayır hayır. Zıplama zıplama. Şu balon bayıl şunu. Aa, şuna bak. Lan oğlum tarlada falan zıplama. Vallahi var ya döverim seni ha.
Abi ben biliyorum ya. Ayarlayacağım abi, korkuluk olayım mı be? Olayım be abi, ne olur be.
Yok olmaz olmaz, istemiyoruz Hüsam ya. Bekle ya, bizim korkuluklar vardı. Olabilir korkuluk. Aha bir dakika, bunu böyle yaptığımda ikisini birleştirdiğimde ekebiliyor muyum? Ya ekilmiyormuş ki bu, niye? Bu ne oldu buna? Lahana yesem ne olur acaba? Lan Hüsam zıplama lan. Şş, bana bak.
Abi sen anlamazsın, zıplayacağım burada.
Lan var ya seni. Manyak mısın nesin, git birader. Git lan.
Abi ben de boğulurum. Seni şikayet edeceğim.
Ya hadi git işine. Allah Allah. Balon kafa niye vuruyorsun? Ya atmadım, tarlada zıpladı. Baksana balon kafa tarlaya zarar verdi. Lan şunları koy ver bakayım. Ya bunlar korkuluk değil ki ya. Neyse yapacak bir şey yok. İki tane bırakalım. Korkuluk mu bu bakayım? Ha bunlar korkulukmuş. Neyse kargalar falan da gelmez. O zaman birazcık daha ben böyle ekilesi şeyler bulayım. Mesela başka ne vardı? Soğan vardı. Gizli yere gidelim. Gizli yerimizde belki almadığımız şeyler vardır. Orada arkadaşlar yani birkaç tane daha vardır. Patates ek. Aa olabilir, dur. Sen eksene, ne emir veriyorsun? Sabahtır bana emir yağdırıyor bir de. He sende yok mu? Dur bakalım şimdi. Şuradan kimse görmeden şunu kır bakalım. Aşağıya doğru in. Tamam. Burada ne var? Ekmek var, soğan var, domates var. La hiçbir şey yokmuş ki burada. Bütün stokları eritmişiz arkadaşlar. Yani bizim maceraya çıkmamız, bir de değişik değişik şeyler bulmamız gerekiyor. Gizli yer neredeydi? Tam olarak burada galiba ama. Aha.
Şu tamam. Bir de kemik tozu lazım ya. Kemik tozunu nereden bulacağız? Çantamda var mı? Yok. Bak ya kaçtı yine. Ya arkadaşlar kaçmadım ya. Hemen kaçtı diye var ya arkamdan konuşuyor. Geldim geldim buradayım ya. Dur bakalım belki burada değişik şeyler vardır. Kemik tozu değil bunlar. Aa kemik tozu varmış tamam. Burada hiçbir şey yok. Aa var ya tarlanın yarısını şey mi yapsak? Nedir şeyleri mi eksik ya? Dükkanda var biraz tavuktan çıkan. Aa onları da ver bakayım balon kafa. Dur bakalım burada mıydı? Burada mıydı? Burada mıydı? Burada mıydı? Burada mıydı? Aa bir şey değil mi? Burada çok fazla var. Rafta evet gördüm gördüm. Şunu da bir öldürelim. Öl bakalım sen. Tamam. Hemen gidelim arkadaşlar tarlamıza doğru. Yarısı doldu yarısı dolmadı ama bunların hepsini dolduracağız yakın zamanda. Şöyle. Aha bir şey değil mi? Ya bizim tarlaya da ihtiyacımız yokmuş ki. Böyle böyle hızlı bir şekilde büyütebilirmişiz. Baksana balon kafa böyle daha hızlı büyümüyor mu? Yok ya mı? Yani. Ama bunda da bekleyince bak mesela bu olmadı. Burada neler vardı? Bu da soğandı değil mi? Biz neyi ektik? Lahanayı ekemedik. Lahananın tohumu lazım. Bakalım ya. Vallahi var ya bir şey değil mi? Böyle böyle yapa yapa biz manavdan bir şey almayacağız. Manavdan bir şey almadığımız için gelen para daha da fazla kalacak bizde ama bunları da satarız balon kafa bak. Çok fazla domatesimiz oldu. Neyse arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Neye saldırdı lan, ne oldu? Kime saldırdı daha demin? Korkma ya bak bana saldırmaya çalışsın değil mi? 2 dakika rahat dur ya bak. Tarlayı büyütmeye çalışıyorum ben burada. Ne korkaksın ya Noob. Ya sen geliyorsun arkamdan, neden korkmayayım ki? Şunlar da domates şeyini. Lan çürük çıktı balon kafa. Bak çürük çıktı ya. Lan atma atma. Bana atıyor bir de. Gel gel. Ama bu atılmıyormuş ya. Çürük domates atılıyormuş da o atılmıyormuş. Neyse arkadaşlar ben şuraları ekeyim. Bir sonraki günde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Balon kafaya abone olmayı unutmayın. Bay bay.